Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle kutu açılımı yapacağız. Ben lan ne yazdım o market iznine. Hangisini isteyelim? Sörk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunlar Brawıl Stars ile açılabilir ve kutulardan çıkar. İnşallah çıkar. Şimdi alıp adınızı beyaz yapıp az rengi az rengini siyah sarı yapıp e niye bunu basıyorum? Yok beyaz. Evet. Sarı yapacaksınız arkadaşlar. Bu yine taktik. Oyunculara girip ee, kim? El Primo'la üç insan tek savaşmada tam üç tane insan öldüreceğiz. Sonra gazla öleceğiz. Ama niye bu geldi? Vallahi sevmiyorum ben bunu. Arkadaşlar videoyu doldurmuştum. Yanlışına girdim. Tam üç tane insan. Kesin biri buraya gelecek ya da oraya. İlk işimizi alalım. Biri burada. Aa burada. Hadi ay arkadaşlar yenildim. O zaman doğru bir şey toplayalım yine tekrar tekrar. Üç, üç insan öldürelim. Şansını zorlama söyledim sana. Dolca kutu toplayalım. Üç kişiyi bırakalım. Bırakın. Aa, bırakın. İlk leşimiz belli. Nerede? Ya vallahi kahretsin. Hayır. Tekrar tekrar tekrar. Arkadaşlar ben videoyu durdurup üç insan öldüreyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aldık üç insanı. Şimdi bismillah deyip açalım. Bir de yeni izleyen arkadaşlarsa video durdurup kanala abone olabilirsiniz. Buraya gelip lan yazacaksınız. Şimdi kutularımızı açalım. Son bir kere oynayalım.
Ama arkadaşlar öldürdüler. Tip mi hemen? Son bir kere oynayalım sonra kutu açılımına. Ha ba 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 yapayım. Arkadaşlar beni sıkma yerlerim değişecek ama niye herkes bana geliyorsunuz? Abileriniziz. Ben ben ben. Ne ne ne. Bir kişi aldım. Oo. Zıplayamadan devam edelim. Bir şey olmaz, eksi yedi olacak. Aa, aa. Son bir kere. Evet arkadaşlar son bir kere. Kaç dakika olmuş? Dört az. Son bir kere oynuyor. Son bir kere. Niye ben ortada kaldım he? Hı hı. Söyle cevabını. Ay. Alayım ben alayım seni. Ben alır ben alırım seni. Hı hı hı. Hayır gidin. Gidin. Tamam. Bitti galiba. Dört ol. Bir kere hemen kazanıp öleceğim. Ay ölüp hemen. Hemen öl. Of of. Buraya kadar izleyen arkadaşlara selam. Sağ ol. Teşekkür. Rico neredesin? Çık dışarıya oynayalım. Ya artistliğin kime? Ben öldüreceğim. Uy.
Tamam, ilk ben öldürdüm. Ecel Baba sonra o beni öldürdü. C altıncı. Tamam. Allah oynamayacağım gerisi. Lütfen bağlatmayın. Buraya kadar izleyen arkadaşlar kanalımıza ve abone olmayı like atmayı unutmayınız. Video burada bitir video burada bitirmiyoruz tabii ki. Bismillah bismillah bismillah. Mavi kutudan direkt aç açılmalı. Çıkmadı. Size bir taktik göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz açınca hani mega kutularda altı yazıyor ya, ya da mor kutularda üç dört. Oraya sıkıca bastırıp açın. altı ve üç yazdı diyelim, iki yavaş yavaş. bire gelince elinizi kaldırın, çıkmıyor. Çıkacak ama mega kutularda. Şimdi mor kutuda yapalım. Devam. altmış üç iki bir. Çıkmadı arkadaşlar. Ama çıkıyor. Biz denedik, çıktı. Daha Byron çıktı. Ben yirmi tane hesap açtım kutu açılımı diye. Byron çıktı arkadaşlar. altı diyelim. beş altı beş dört üç iki bir. Çıkmadı. Arkadaşlar hızlıca diğer hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar diğer hesabımıza geçtik. Burada bir şey yazıyor. Gelen kutu. Ne yazık ki Berat adı haritanın geliştirdiği sayıda onay alınmadı. Haritanın geliştireni yeniden gönderebilirsiniz. Tamam. Boşver. İlk buradaki parayı alalım. Paradan on çıkıyormuş vay. Devam et. Bismillah. Bismillah. Aa, para çıktı. yirmi elmasta altmışı. Ee, yorumlara yazın. Biz e, e, bura, bura diyelim üç tane hesabınız var. altmış altmış elmasınız var. Elmas gönderme yolunuza göndereceğim. Öyle burası al, e, Brawl Pass alabilirsiniz bizim sayımızda. on üç on üç çıkmadı. Açmıyor mu yoktur oha? Bismillah bismillah. Sıkıştı elini sık oraya ve aç. yetmiş üç iki. Bir inşallah Allah'ım inşallah çıkmıştı. Aa, çıkmadı. İnşallah mega kutudan çıkar. Sen beni Allah'ım kötületme. İnşallah onu çıkartırsın bana. altı beş dört. Allah'ım inşallah bu hesaptan çıksın. üç. Bu abone ve like atanlar ve yorumlar yazanlar için inşallah bunlar çıkarsa aynı oyuncular size çıksın. Ay, oyuncular işte size çıksın. iki. Allah'ım inşallah hep size çıksın. bir. Hmm.
Oldu mu şimdi? Arkadaşlar bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Selametle.